Evet değerli izleyiciler, size şimdi turp tohumunu ne şekilde çimlendireceğimizi anlatacağım. Benim işte uygulamış olduğum yöntem bu. Yani kısmen de başarılı oluyorum bu yöntemde. Turp tohumlarımdan bahsedeyim önce. Bu geçen sene kendi almış olduğum tohum. Hibrit tohum kullanmıyorum. Karışık kırmızı, beyaz ve siyah turpların karışımı. Ben bunu bahçeye ekmeden önce biraz önce de gösterdiğim gibi şu şekilde çizikler açtım. Bir çimlendirme kabına ekeceğim. Daha sonra üzerini kapatacağım, nemlendireceğim ve daha sonra yeşillenme başladıktan sonra, yani kök oluşumu tamamlanmadan bahçemizde hazırladığım yere alacağım ben turplarımı. İşte biraz önce de havuç aynı şekilde çizikler açarak ektik tohumlarımızı ve üzerine sulayarak kapattık. Şimdi aynı şekilde turpu ekeceğim. Yalnız ben turpu biraz geç ekeceğim için biraz daha derin toprak kullanıyorum. Havucu daha önce ekeceğim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi oluşturduğumuz çizikler var. Bu çiziklere turp tohumu özellikle seyrek bir şekilde atmaya dikkat edeceğim. Çünkü zaten sık attığım zaman kök bitkisi, köklerin gelişimi istediğim düzeyde olmayacak. Yani turpu yeterli büyüklükte ya da olgunlukta alamayacağım. Zaten ben bunu bahçeye ekerken de bir seyreltme yapacağım. Onu da zaten diğer videolarımızda göstereceğim. Şimdi turp tohumumu şu şekilde alıyorum ve çiziklerime pek fazla olmadan seyrek bir şekilde işte şu şekilde çiziklerime atarak ilerliyorum. Evet. Birinci sıramız kısmen tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ne dedik? Seyrek ekmeye özen göstereceğiz dedik. Fazla giden yerleri şu şekilde seyreltiyorum. Ve ondan sonra üzerini tekrar çimlendirme toprağım ile kapatıyorum. Yani yarım santimle 1 santim arası olması yetiyor turpta.
Evet. Şu şekilde hiçbir açıkta tohum bırakmıyorum. Üzerine zaten bir miktar daha çimlendirme toprağımdan koyacağım. Ve daha sonra sulayacağım. Tüm çiziklerimi bu şekilde doldurduktan sonra suluyorum. Ve ondan sonra ağzını kapatarak çimlenmesini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi tüm çiziklerimi tohum ile doldurdum. Şöyle göstereyim. Ve daha sonra ne yapacağım? Çiziklerimi kapatacağım. Sulayacağım. Ve çimlenme kabımı kapatacağım. Daha sonra çimlenmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi çiziklerimin üzerine kapatıyorum. Yarım santim toprak görmesi yeterli olacak. Evet. Yalnız bahçeye bunları seyreltirken ve yani fidemizi bahçeye ekip şaşırtmamızı yaparken özellikle seyrek olmasına ilk etapta dikkat edeceğiz. Aslında bu işi ilk defa yapıyorsanız, yani çimlenen tohumları, işte çimlenen filizleri gördüğünüz zaman onları seyreltmeye kıyamayacaksınız. Fakat bu kez bitki kendi arasında gereksiz bir rekabete girecek. Sonuçta turp kök bitkisi olduğu için köklerinin gelişmesi istediğimiz düzeyde olmayacak, verim istediğimiz düzeyde olmayacak. O sebeple bunları bahçeye geçirirken seyretmeye dikkat edeceğiz. Zaten olduğu gibi ben toprağıyla alıp bahçedeki yerine bunları ekeceğim. Zaten onu da videolarımızda yine sizlere göstereceğim. Evet, turp tohumumuzu bu şekilde ektik. Ne yapıyoruz? Kesinlikle ıslatıyoruz, suluyoruz. Can suyumuzu vereceğiz. Kabımız mümkün olduğunca nemli olacak ve çimlenme süresince nemli kalmasına da ayrıca dikkat edeceğiz. Ağzını kapatarak sera etkisi oluşturacağız. Evet.
Can suyumuzu da verdikten sonra ben çimlendirme toprağında koyun gübresi bayağı kullanıyorum. Keçi gübresiyle karıştırıp işte bir miktar torf. Suyu zaten koyun gübresi çok, nasıl diyeyim, tutuyor yani suyu attığınız zaman tutuyor ve nemli kalması için de bu gerçekten önemli. Evet, kabımızı şu şekilde kapatıyoruz ve sınıflandırma çok önemli. Hangi tohum ektik, hangi cins tohumu ektik üzerine yapıştırıyoruz. Ben bugün karışık bayır turpu ektim sizlere. Evet, ilerleyen videolarımızda çimlenmelerimizi, çimlenme aşamasından sonra bahçedeki toprağa alış şeklini sizlere göstereceğim. Evet, bu arada bir de ayçiçeği çimlendirmiştim. Günlük yaklaşık 2 santim falan uzuyor çimlendikten sonra. Evet, havuç tohumlarımızı ve turp tohumlarımızı bu şekilde çizik yöntemiyle ekerek çimlendirmeye bırakıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, yaklaşık 10 gün önce ekmiş olduğumuz, çimlenmeye bıraktığımız turp tohumlarımız çimlendi. Galiba suyunu biraz fazla koyduk. Biraz sık da ekmiştik. Boylarına verdiler. Şimdi ben bunları gerekli seyretmeleri yaparak bahçemizdeki asıl yerine alacağım. Orada büyümeye başlayacaklar. Tüm bu aşamaları da yine adım adım videolarımızda sizlere ileteceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesini çekelim. Kökünü göstereceğim size. Evet. Bu şekilde kök oluşumu da başladı. Mümkün olduğu kadar köklerine zarar vermeden ben bunları bahçedeki yerlerine alacağım. Onu da yine sizlere göstereceğim ne şekilde turp tohumlarımı ektiğimi ve büyümesini bekleyeceğiz. Evet değerli izleyiciler, şimdi size yetiştirdiğimiz, çimlendirdiğimiz turpları bahçeye ne şekilde ekeceğimizi göstereceğim. İlk önce bahçeye ekmek için gördüğünüz gibi şöyle bir tümsek yaptım. Yani bir sırt yaptım ve onun üzerine ince bir hat şeklinde açtım. Çünkü turpun kökü rahat hareket edebilmesi için toprağın yumuşak olması gerekiyor. Ben de bu şekilde bir yükselti yaparak özellikle ağaç altını seçtim ve bu bölgede turpumu yetiştireceğim. Şimdi ilk önce çimlendirmiş olduğumuz turplar var. Bunları Ne şekilde alacağımızı şöyle göstereyim. Sıra şeklinde zaten. Köküne mümkün olduğunca zarar vermeyeceğiz. Çünkü turpta eğer köke bir kez dokunursak o gidiyor. Dikkatli bir şekilde şöyle, evet, köklenmenin olduğu bölgeyi ve gövdesinde fazla incitmeden alıyoruz. Evet, şu. Ve bunu şu şekilde sıraya koyuyoruz önce. Gördüğünüz gibi. Daha sonra işte yanındakine aynı işlemi uyguluyoruz. Yalnız dediğim gibi mümkün olduğunca sıra şeklinde ekmiştik zaten. Köklere mümkün olduğunca ne yapıyoruz? Zarar vermiyoruz. Gövdesinden de incitmeden tutuyoruz. Gördüğünüz gibi işte yerini aldım ve ne yapacağım? Üstünü toprakla kapatacağım. Aslında bu mesafe de biraz yakın ama bazıları tutmayabilecek. O nedenle ben garanti olsun diye <clears throat> bu şekilde yapacağım. Şimdi gösteriyorum ne şekilde yaptığımı. Evet. Evet. Yine parmağımızla bir delik açıyoruz kök için ve gövdesinden tutarak gördüğünüz üzere yerleştiriyoruz. Evet. Dik olmasına da özen gösterelim. Şimdi bunları bu sırayla ekiyorum ama dediğim gibi içlerinden bazıları bunların olmayacak, yetişmeyecek. Onları eleyeceğiz zaten. Daha sonra da can suyunu vermeyi ihmal etmiyorum. Ve bu şekilde turplarımızı da toprakla buluşturmuş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnız dediğim gibi köklerine son derece hassas davranıp hatta özellikle biraz sallayarak ayrılmalarını sağlayacağız. Köklerine zarar vermeyeceğiz. Çünkü köklerine zarar verdiğimiz turp bitkisi hemen ölmekte.